Olduğunu duyduk. Geçen gün kursiyer teğmenlerle alakalı bir dosya sormuştum ya. Hanımefendi o teğmenimizi annesi. Bugün ama meclis kürsüsünden söyledim seni. O kesintiyi atayım sana.
Peki yazılı bir gerekçe var mı şu anda?
Komiteye bir şey getirmiş mi?
Bir şey yok mu? Kim avukat olarak kim takip ediyor?
Soralım mı? Bu komiteye herhalde. Arkadaşlar gelin. Buyurun arkadaşlar. Buradayız. Mehmet Bey sen de miyiz? Kanun hükmü belgeseli yasaklanırken. Bugün buraya gelirken bir kursiyer teğmen annesi arıyor. Diyor ki İdris Bey lütfen bizi unutmayın. Fatih Bey'in programında bizi dillendirin. Çünkü biz unutulmuş insanlarız. Biz 13 yaşında çocuklarımızı devlete teslim ettik. Çocuklarımız ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasıyla şu anda içerideler. Dolayısıyla biz devlete güvenmeyeceğiz de çocuklarımızı teslim etmeyeceğiz de kime teslim edeceğiz diyorlar. Kursiyer teğmenlerin annelerinden artık kamuoyunda herkes tarafından bilinen Sevinç Çakır hanımefendi diyor ki bizim sorunumuzu da lütfen dillendirin. Biz 13 yaşında evlatlarımızı ana kuzusuyken devlete teslim ettik. Elinde en ufak bir silah almadan ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası yediler. Lütfen onların yargılamalarına da tekrar bir göz atılsın. Bir haksızlık, bir hukuksuzluk yapıldığı kanaatindeyiz diyor. İşte vatandaşımızın bu feryadını burada dile getirmek hepimizin asli vazifesi ve biz de vatandaşın sesi olarak buradan onların taleplerini bir kez daha dile getirme arzusundayız ve dile getiriyoruz. Bundan sonraki süreç içerisinde de dillendireceğiz.
Astsubay ordunun omurgasıdır diyen değerli kardeşimizi de buradan yürekten selamlıyoruz. Ve hiçbir şekilde adalet arzusundan ödün vermeyen Sevinç annemizi de buradan özellikle kürsüden ifade etmek istiyorum.
Kursiyer teğmenlerin annelerinin bir feryadı var.
Arkadaşlarım da onu fotoğraf da paylaşmıştınız.
Evet, yani bunu özellikle programa gelirken Sevinç Yaşar hanımefendi benimle paylaşmış sosyal medyadan ve diyor ki lütfen şu sesimize bir kulak verin.
Arkadaşlarım onu şu an ekrana veriyorlar.
Dördüncü güçte Ayla Hanım'a selam söyleyin. Geldiğimde size açtığımda da siz de onun mağduriyetini Kızılay'da karşılaştığınızı, Adalet Bakanlığı önündeki bu nöbetinde bir şekliyle nasıl bir mağduriyet yaşadığını gördüğünüzü ifade ettiniz.
Evet. Evet.
Bugün bildiğim kadarıyla 83 veya 84. gün Adalet Bakanlığı önünde oturuyor bu anneler.
Şöyle bir fotoğrafa baktığınız zaman %95'i belki iktidar seçmeni olan ailelerin çocukları bunlar. Ve bu insanlar çocuk yaşta evlatlarını devlete teslim etmiş olanlar. Ve isyanları şuna diyor ki evlatlarımız normal şartlarda yargılanamadı.
Evet.
Normal şartlarda adil bir şekilde yargılansın. Eğer suçu varsa en ağır cezayla cezalandırılsın. Ancak hiçbir emir ve talimat verme yetkisi olmayan bu kursiyer çocuklarımıza verilen müebbet hapis cezalarının çok ağır olduğunu düşünüyoruz. Ve bu isyanımıza kulak verin diyor. Biz de milletin temsilcileri olarak diyoruz ki burada bir feryat var. Devlet olarak, hükümet olarak bu feryada kulak vermek zorundasınız. Bu acılı gözyaşı döken annelerin sesine mutlaka duyarlı hale gelmemiz lazım. Yok mu zerre kadar vicdan sahibi, merhamet sahibi iktidarın içerisinde isimler yok mu? Bu annelerin feryadına lütfen kulak verin.